Sağlık Bakanlığı artık tedaviye cevap vermeyecek hastalar için kurduğu palyatif bakım merkezlerini özellik arz eden birim olarak belirledi. Merkezle sadece hastalara değil, ailelere de manevi destek verilecek. Düzenlemeye göre merkezlerde deneyimli doktorlar, uzman hemşireler, psikologlar, sosyal hizmet uzmanları ve gönüllüler görev yapacak. Böylece hastanın tedaviyle acı çekmesi önlenerek hasta ve ailesinin yaşam kalitesinin iyileştirilmesi sağlanacak. Personel için ek ödeme katsayıları ise en üst düzeyden yapılacak. Şu anda altmış yedi hastanede yedi yüz seksen iki yatakla palyatif bakım hizmeti veriliyor. Türkiye genelinde iki yüz yirmi yedi hastane üç bin iki yüz elli sekiz yeni palyatif bakım yatağı, yüz elli iki merkezde ise beş yüz elli iki yatak servisinin en kısa sürede hizmete girmesi bekleniyor. Haziran iki bin on beşten bu yana merkezlerde yaklaşık üç bin hasta tedavi edildi.